Pari Sanju'ya sevgiyle bakıyor. Pari dans ederken kırık bileziklere basar ve yaralanır. Parminder ve diğerleri Pari'nin yanına gelirler ve ona iyi olup olmadığını sorarlar. Pari'nin ayakları kanıyordu. Bebe, Neti'nin iyi dans ettiğini ve hediyeyi alması gerektiğini söyler. Gurvinder hediyeyi ona verir. Parminder'in kocası, Pari'nin yaralı olduğunu ve sizin dans konusunda endişeli olduğunuzu söyler. Aile Pari'yi oradan alır. Daha sonra Sanju, Pari'yi odasına getirir ve onu yatağa oturtur. Parminder ilk yardım çantası almaya gider. Sanju, Pari'yi dikkatli olmadığı için azarlar, ayağını tutar ve yarasını temizler. Pari onu durdurmaya çalışır ama Sanju onu dinlemez. Pari Sanju'ya sevgiyle bakar, Bebe bunu görür. Daha sonra Bebe, Neti'nin yanına gelir ve ona, bunun olmaması gerekirdi der. Neti ona, neden olmasın diye sorar ve bebeğe, ben kazandım, Pari'nin incinmesi umurumda değil der. Bebe ona, Pari incindi ama sen hiçbir şeyi doğru yapmadın der. Neti ona, kazanacağını biliyordum, bu yüzden ona bir bilezik attım ve o da yaralandı, umurumda değil, çünkü ben kazandım diye söyler. Bebe ona, belki de sen kazanmadın çünkü kocan ona bakıyor der. Neti onu esirgemeyeceğim der ve gider. Bu sırada Sanju, Pari'nin ayağını sararken Pari güler ve yaranın o kadar derin olmadığını, küçük olduğunu söyler ve ayağa kalkar yürür ve Sanju'nun önünden geçerken iyiyim der ve aniden ayağa kayar ve Sanju Pari düşmemesi için onu tutar. Bu sırada Neti gelir ve onları yakın bir şekilde görür. Sanju, Pari ile güler. Neti öfkeyle gider. Pari Sanju'dan uzaklaşır ve ona teşekkür eder. Parminder ve Bubli gelir. Sanju, ilk yardım çantasını bulduğunu ve yarasını temizlediği için şimdi iyi olduğunu söyler. Parminder gülümsüyor ve umarım ikiniz de mutlu kalırsınız der. Bu sırada Bebe, Neti'nin yanına gelir ve sakin olup tüm aile üyelerinin Pari'nin Sanju için doğru kız olduğunu düşünmesini sağlaması gerektiğini çünkü Pari iyi bir kızın tüm özelliklerine sahip olduğunu ve imajını zedelemesi gerektiğini söyler. Neti ona, bunun kolay olmadığını söyler. Bebe ona, Parminder'in Pari'ye olan güvenini kırarsan başkalarının da Pari'yi desteklemeyi bırakacağını, Parminder'in bu görevi çok ciddiye aldığını ve Pari herhangi bir hata yaparsa bir daha ona güvenmeyeceğini, bunu akıllıca yapmaları gerektiğini söyler. Neti, haklısın der. Bu sırada Parminder aile üyelerine töreni kontrol edeceğini söyler. Pari arkasından gitmeye çalışır ama Sanju onu durdurur ve bırak yapsın, tören konusunda çok ciddi olduğunu söyler.
Bu sırada Neti tören alanına gelir ve bir şeyler planlar ve bugün Parminder'i Pari'ye karşı kışkırtacağım diye düşünür. Yere yağ sürer ve Parminder'in düşüp incineceğini ve herkesin Pari'yi suçlayacağını düşünür. Daha sonra Parminder tören alanına gelir, Neti Parminder'e, tören için takıları getirmeli miyim diye sorar. Gurvinder kimsenin yapmasına izin vermediğini söyler, Parminder ben getiririm der ve gider. Neti, bebeğe Pari'nin bugün Parminder'e olan tüm saygısını kaybedeceğini fısıldar. Parminder yağın yakınındadır ve üzerine basar yere düşer ve acı içinde çığlık atar. Herkes ona doğru koşar. Neti, bu yağlı pamuk burada ne yapıyor diye sorar. Pari ağlar ve belki yanlışlıkla burada bıraktım, özür dilerim der. Sanju Pari'yi azarlar ve dikkatli olmalıydın der. Daha sonra Parminder'i odasına götürürler. Pari ağlar ve dikkatli olmalıydım der. Neti Pari'ye, sana kızgınım ama sana karşı hala yumuşak bir köşem var. Sanju'nun seni azarlama şeklini beğenmedim ama biliyorsun Parminder onun için önemli diye söyler. Pari ağlar ve gider. Neti, Sanju'ya Pari'nin sinirlendiğini, kendisini azarlamaya devam ettiğini ve ona bir hata yaptığını söylediğini ama hatasını kabul etmediğini ve onu bu kadar azarlamamaları gerektiğini düşündüğünü söyler. Sanju gerçekten mi? Onu sebepsiz yere azarladığımızı mı düşünüyor? Gidip onunla konuşacağım der ve gider. Neti, planımın nasıl işlediğini düşünür ve arkalarından gidiyor ama Bebe Neti'yi durdurur ve ne yaptığını sorar. Neti ona plandan bahseder ve bakalım Sanju Pari ile nasıl savaşacak der. Bebe Neti'ye saldırmaya devam etmelisin der. Bu sırada Sanju yanına gelir ve ona kendini ne sanıyorsun diye sorar. Pari ağlayarak özür dilerim der. Sanju'nun kafası karışır ve birbirleriyle uyuşmuyorlar der. Pari Sanju'ya bu hatayı nasıl yaptığımı bilmiyorum, özür dilerim der. Sanju ona bunu bilerek yapmadığını biliyorum, sorun değil der. Pari Sanju'ya bana kızgın değilsin değil mi diye sorar. Sanju hayır cevabını verir ve Pari'den sakinleşmesini ister. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.